Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Yeniçağ Televizyonu'na hoş geldiniz. Evet, ekonomideki gelişmeleri konuşacağız, detaylarına bakacağız ama öncelikle bir kurlara bakalım. Dolar kuru bugünkü işlemlerde 29.9420'ye kadar yükselerek psikolojik seviye olan aslında 30'a bir adım daha yaklaştı. Euro fiyatları da yukarı yönlü hareket ediyor. Özellikle konuşmak istediğim altın konusu. Altına bir bakalım. Altının ons fiyatı dolar endeksindeki yükselişin etkisiyle dünkü işlemlerde 3 haftanın en düşük seviyesine gerilemişti. Ancak bugün toparlanma çabasında ilerliyor altında. Peki nereye kadar gidecek? 2024'te de en iyi yatırım aracı olarak gösteriliyor altın 2023'ten gelen hareketle birlikte. Evet, konuşulacak yine çok şey var dedik. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, dolar bir taraftan kontrollü de olsa yükselmeye devam ediyor. O psikolojik sınır 30'a gerçekten çok az kaldı, kuruşlar kaldı denilebilir. Diğer taraftan şöyle açıklamalar var. Bazı bankalarda 3 aya kadar vadeli mevduat faizi %50'nin üzerine çıkmıştı. Şimdi o faiz %40'ın altına indi deniliyor. Bir dönem kur korumalıdan çıkın, mevduata gidin. İşte dolar almayın, kur yükselmiyor, stabil kalıyor dolayısıyla mevduat, TL mevduat çok daha cazip diye büyük kampanyalar yapıldı, büyük açıklamalar yapıldı. Ama ne oldu da şimdi faizler yeni yılla birlikte gerilemeye başladı.
Hani Demirel'in dün dündür, bugün bugündür sözü var ya, yılbaşından önce mevduat istiyorlardı, şimdi mevduat istemiyor bankalar. İşte bu Ankara'nın para politikasının yanlışından kaynaklanıyor. Şimdi para politikasında denge yok. Şimdi sıkışıklık nerede? Türkiye döviz üretemiyor. Döviz üretemeyince Merkez Bankası kendi pozisyonunu güçlü göstermek için piyasadaki döviz çekiyor. Ama piyasadaki döviz miktarı artmıyor. Artmadığı için orada piyasadaki döviz miktarı azalıyor. Bunun karşı TL çoğalmaya başlıyor. Şimdi TL çoğalınca ne oldu? Merkez Bankası bunu bir kısmını çekebiliyor olması lazım. Bir kısmını çekmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani işte her gün depo ihalesi açıyor. 20-25 milyar TL depo ihalesi açıyor. Burada çekmeye çalışıyor. Ama bu yetmiyor. Yetmeyince bankaların kulağından Türk lirası fışkırmaya başlıyor. <laughs> O zaman ne oluyor? Banka diyor ki istemiyorum. İstemeyince mevduat faizleri aşağı doğru çekmeye başlıyor. Maliyeti düşürmeye çalışıyor. Ki gelmesinler diye. O gelmeyen para nereye gidiyor? İşte dövizdeki hareket ama bundan kaynaklanıyor. Dövize gidiyor. Altına gidiyor.
Evet.
Dün işte Altıncılar Odası Başkanı'ydı galiba. Bir beyefendi vardı. Açıklama yapıyordu. Çok enteresan bir açıklamaydı. Ben kulak misafiri oldum orada. Söylediği laf şu. Altın ithalatına dünya yasak geldi ama altın <laughs> satışları düşmedi. Daha fazla arttı. Şimdi bu da enteresan. İşin ilginç bir tarafı ki şu an piyasada Altının onsu 2030-2035 dolar seviyesinde dünyada, kapalı çarşıda 2200 dolar seviyesinde.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu yasaktan dolayı ama insanlar buna rağmen altın almaya devam ediyor. İşte niye? Siz denge kuramıyorsunuz. <clears throat> Yani elimizde bir para var. Tamam mı? Diyelim ki 1000 lira var.
Hı hı.
Sen diyorsun ki benim çok ihtiyacım var. 80'ini ben alacağım, 20 lirası sende kalsın diyorsun. Sonra dönüyorsun onu da ver bana diyorsun. Bana bunun karşılığında bir şeyler veriyorsun. O verdiğin şeylerin değeri düşmeye başlıyor. Çünkü sürekli istiyorsun. Sen benden alırken ben diyorum ki bir gün diyorum ki 1 liraya 10 lira ver. İkinci diyorum ki yok diyorum sen şiddetini görünce ihtiyacını. 1 lira diyorum 20 lira ver. 1 lira 30 lira ver. Sürekli artıyor. Senin elindeki malın, gönderdiğin bana verdiğin malın miktar arttıkça fiyatı düşmeye başlıyor.
Hı hı.
Ben daha fazla senden şey istemeye başlıyorum. Şimdi sıkıntı burada başlıyor. Enflasyon da böyle bir şey zaten. Dolayısıyla şu an faizlerin düşmesi normal çünkü bankalar istemiyor. Kredi piyasası da kötü çünkü firmalar daha da kötüye gidiyor.
Evet.
Kredi kullandırmak da istemiyorlar. Çok bildik, çok beylik firmalar işte Borsa İstanbul'daki ilk 30 firma, ilk 50 firmaya. Hadi ilk 100 firmaya kredi vermek, diğerlerine vermek istemiyorlar. Haklılar mı? Haklılar. Çünkü sen hükümet olarak diyorsun ki ben sıkı para politikası yapacağım.
Evet.
İşsizlik %10 artacak. 9.2'den 10.2'ye 10.3'e çıkacak. Bu şirketlerin batacağı anlamına geliyor. O zaman ben diyorsun ki banka olarak sen bunu dersen ben de banka olarak dedim ki kredi verirken bir düşüneyim abi. 1'e 10 çok ciddi bir rakam. Ekonomi çok ciddi daralacak. Hangi firma batacak, hangi firma batmayacak? Ben bir ciddi düşüneyim kredi verirken diyorsun. Kredi vermek de istemiyorsun.
Evet.
Devlet tahvilleri de para getirmiyor. Nereye götüreceğim ben parayı? Ya gideceğim döviz alacağım ya altın alacağım. Ben maalesef altın hem Türkiye'de hem dünyada göz bebeği yatırım aracı.
Evet.
Bu mevduattan kaçan para oraya gidecek.
Evet, gerçekten hepsi yanlış politikanın ürünü olsa gerek. Bir taraftan dolar baskılanmaya çalışılıyor. Yastık altındaki altınları çıkartın diye açıklamalar yapılıyor. İşte o 3-5 ayda bir yapılan açıklamalardan bir tanesini Cevdet Yılmaz yeni yaptı. Yine öyle bir talepte bulundu. Bir taraftan kur korumalıdan çıkın, bankaya koşun diyorlar. Şimdi yani mevduatları indiriyorlar. O zaman insanlar zaten sizin kaçmak istediğiniz dolara ve altına gidecektir. Yani hani gerçekten nasıl hesap yapılıyor onu da anlayabilmek mümkün değil.
İşte Ankara harcamalarını kısmadan Türkiye'nin toparlaması mümkün değil.
Evet.
Yani gerçekleri kafamızı kuma gömmenin alemi yok. Tamam. Bir kere gerçekten Ankara kısacak, masrafları bilmem nesi kısacak. Özellikle dövizle borçlanması bilmem neyi kısacak. Dövize ihtiyaç şiddeti düşecek. Türkiye'nin de düşecek. O zaman işler rayına girer. Ama sen enflasyonun ana kaynağını, ana problemi. Sen bunu atlarım ben günlük döviz oynamaları yaparım. Yapamazsın abi. Bir süre sonra şimdi vermeyecek insanlar sana. Vermiyorum lan yok diyecekler. Çünkü hepsini alıyorsun.
Anlatabiliyor muyum? Hepsini alıyorsun. Ama vermiyorum diyecek. Zorunlu karşılıklarla bilmem ne bankaları gırtlağına basıyorsun. İhracatçı firmanı da gırtlağına basıyorsun. Bir süre sonra vermiyorum diyecek sana.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Çünkü ekonominin döviz üretmesi lazım.
Peki
Yani Ankara'nın taşa toprağa para gömmesi yerine sanayi şirketlerine dönüp ekonomi, onları canlandırıp ekonominin döviz kazandırıcı hale gelmesi lazım. Şu an döviz kazanamıyoruz. Mevcut dövizi bir cepten alıp öbür cebe koyuyoruz. Öbür cepten alıp öbürüne koyuyoruz. Ve yaptığımız başka bir şey yok.
Evet. Peki enflasyon enflasyon demişken özellikle şu maaşlar, aslında biraz oraya da geleceğim ama en fazla zaten sadece insanlar hepimiz gıdayla yaşar hale geldik. Hani faturalarımızı ödeyelim, mutfak alışverişimizi yapalım, artık diğer her şey çok fazla lüks haline gelmeye başladı. Türkiye'de gıda fiyatları %72 artmış. Küreselde de geçen sene gıda fiyatları, yani bizde %72 artarken bütün dünyada bizim dışımızda %10 gerilemiş. Yani hani böyle baktığımızda en yüksek olduğu enflasyonun 5. ülke konumundayız. Hatta daha önce de paylaşmıştık. Ukrayna'da bile düşmüştü, savaşın ortasında olan bir ülke.
Evet, doğru.
Ama Türkiye'de yani gıda fiyatları bile %72 iken zaten enflasyonla bizim gerçekten mücadele etmediğimiz ya da edemediğimiz sonucu çok net ortada değil mi zaten?
Dün bir istatistik vardı. Papua Yeni Gine parası bile <laughs> bizim paradan daha değerli. Bir Papua Yeni Gine parası 8.62 olmuş.
Evet.
Ne kadar komik, komik değil mi?
Evet.
Yani kıçına başına yaprak örten kabilelerin parası bizim paradan daha değerli. İşte bir yanlışlığı burada görün. Dolayısıyla sonuçta geliyorsunuz, enflasyon ana neden. Gıda ülkesi, tarım ülkesi Türkiye'de gıda fiyatları %72 artıyorsa, dünyanın da çok üzerinde, dünyada düşerken Türkiye'de %72 artıyorsa çok vahim yani. O zaman oturup düşünmen gerekiyor senin birçok şeyi. Ama kimsenin düşüncü yok. Herkes diyor devleti kimseye vermem. Ya beceremiyorsan vereceksin ya. Bunun yolu yok. Ama şimdi sıkıntı burada. Türkiye gıda enflasyonu önümüzdeki dönemde çok daha hızlı artacak. Onu söyleyeyim. Çok daha hızlı artacak. Çünkü üretimde de düşüşler göreceksiniz. Gübre kullanımı iyice azalmaya başladı tarımda. Bu da verimi, üretimi düşürüyor.
Hı hı.
Patlıcan baktığın zaman 60 ile 90 lira arasında, kabak 60 ile 90 lira arasında. Nasıl olacak şimdi? İşte kuru yanlış baskıladığın zaman maliyetler de yanlış oluşuyor, fiyat artışları da hızla artmaya başlıyor. Yani tabii şu an fiyat oluşum mefhumu, mantığı, aklı yok. Herkes kafasına göre fiyat yapmak zorunda kalıyor. Çünkü devlet her şeyi saklıyor zaten, sır. Her şeyi sır. O zaman yaparsan durum buraya geliyor. Önümüzdeki dönemde gıda enflasyonu çok artacak Türkiye'de. Dünyada da bir miktar artacaktır. Artık ben öngörüyorum. Bu uygulanan dünyadaki para politikaları da artık dibe geldi. Yeteri kadar başarılı olamıyor.
Hı hı.
Oralarda kamu harcamaları çok yüksek. İşte bugün Almanya'da baktık mesela sanayi üretimi binde 3 artması beklenirken Binde 7 daralmış. Çok önemli. İşte bu da enflasyonist etkiler beraberine getirecek, resesyon beraberine getirecek. İşte bu pazarların sıkıntıya düşmesi bizim için de sıkıntı. Önümüzdeki dönemde bunlar hepsi toparlandığı zaman gıda maliyetlerindeki artış, gıda fiyatındaki artışı daha da körükleyecek. Maalesef. Bu tamamen bizden kaynaklanan, içsel kaynaklanan bir şey. Bu da ne olacak? İşçi, memur, yani sabit gelirli ve emeklilerin maaşları maalesef Mart sonunda erimiş olacak. En geç Mart sonunda aldıkları zam erimiş olacak. Yılbaşına, yani Aralık'taki aldıkları maaşlar erimeye başlayacak. Bu çok ciddi sıkıntı yaratacak maalesef.
Evet. Şöyle bir hesap var. Ortalama emekli aylığının asgari ücreti oranının 20 sene önceki seviyesine çıkması için 2024'te ortalama emekli aylığının 23.000 liranın üzerinde olması gerekiyormuş. Hala devletten, o Ankara'dan hala bir haber yok. SSK emekli, SSK ve Bağkur emeklileri gerçekten sokaklara çıktı. Hafta sonu da dışarıdaydılar. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. 7500 liranın üzerine neredeyse zam gelmeyecek. Farklı farklı formüllerden bahsediyorlar ama hala netleşmiş bir şey yok. Siz ne diyorsunuz? Yani işte önde bir seçim var ya, hani tek güvenilen ve hani birazcık da olsa umut edilen şey o herhalde. Seçim olmasa o da verilmeyecektir ama yani üzerine bir refah payı ya da adı her ne olarak geçecekse üzerine bir şey yapacaklar mıdır? Ne dersiniz? Dün mesela Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında bir açıklama bekleniyordu ki yine beklenen olmadı.
Sanmıyorum. Mümkün değil. Neden değil? İki tane şeyden dolayı söylüyorum. Siyaseten vermezler. Çünkü bu genel seçim değil. Tamam mı? Bu genel seçim olmasa siyaseten vermezler. İkinci sebep, Ankara'da para yok. Ankara'nın dövize olduğu kadar Türk lirasına da ihtiyacı var. Çünkü enflasyon dolayısıyla harcamaları kısmadığı için giderleri her gün patlayarak gidiyor. Çünkü geçmişten gelen dövizi borçlanması çok yüksek. İçeride yaptırdığı işler de döviz bazına yaptırdığı için, bir de üzerine Amerikan enflasyonu koyduğu için, yani dolar enflasyonu koyduğu için, anlatabiliyor muyum? Giderleri o kadar yüksek ki itibardan tasarruf etmeyip mevcut harcamalarını da kısmadığı için Türk lirası en az döviz kadar Türk lirasına da ihtiyaç var. Dolayısıyla bu paraları veremez. Çünkü paraları toplayacak yeri yok. Bakın şimdi şu konuşalım. Az önce hazinenin nakit açığı açıklandı dün akşam itibariyle. Dün akşam bugün. Sırf Aralık ayındaki harcaması açık 197,5 milyar TL. Faiz hariç 168 milyar TL. 2023'ün tamamı 625,5 milyar TL. Bunu bir de merkezin üzerine yüklenen yaklaşık 850 milyar TL'yi eklediğiniz zaman aslında açık 1,5 trilyon civarında. Yani tamam, gizlendi. Şimdi ne yapacaksın? Hadi kur koruma mevduatında bitiriyorsun.
Tamam. Faiz yapıyorsun.
Evet.
Merkezin artık sırtına saramayacaksın. Sonra ne yapacaksın? İşte o kadar çok ihtiyaçlar var ki bir an önce onun için diyoruz yani aman ha Ankara'nın bir an önce tasarruf tedbirleri açıklaması lazım. Kısması lazım harcamalar diyoruz. Hiçbir hunharca harcıyorlar. Sen bu harcadığın sürece enflasyon düşmez. Vatandaşın geliri azalır. Vatandaşa para veremezsin. Zam yapamazsın. Anlatabiliyor muyum? Bu sene günlük faizmiş, eğer hafızam yanıltmıyorsa bir hesap yapmış.
Evet.
3.8 milyar TL günlük faiz ödememiz var. Yaklaşık 1.200, 1.280 de galiba. 1 trilyon 280 milyar civarında. Bunu 360'a böldüğün zaman günlük faizi bulursun. Faiz ödemesinden bahsediyorum. Tamam. 3 milyar 800 milyondu galiba ya da 3,5 milyar TL günlük faiz ödeme. Ve bu katlanarak gidiyor.
Evet.
Katlanarak gidiyor maalesef.
Ama o borçların da yaşanan şaşalı dönemlerinde sorumlusu maalesef emekliler ve işçiler değil ama bedel ödemek tabii ki onlara kalıyor.
Olsun. Değil tabii ki. Değil tabii ki.
Yani o 7.500 liranın üzerine yine bir şey, o kök maaşlarla ilgili sadece bir düzenleme yapılacak deniliyor. Son açıklamalar, daha doğrusu son kulis bilgileri de böyle.
Ben sanmıyorum Ebru Hanım. Ben sanmıyorum. Bakın doğruyu konuşmak lazım. Ben realist bir adamım. Umut vermek istemiyorum. Umut taciri değilim. Öyle bir şey yapacaklarını tahmin etmiyorum. Tahmin benimki, bilgi değil.
Evet.
Tahmin etmiyorum. Çünkü ekonomik realiteler olamayacağını gösteriyor. Verirlerse enflasyon daha da gider. Anlatabiliyor muyum? Verirse daha gider. Çünkü kazanmış para yani. Kazanmamış derken paylaşacak ortada para yok.
Hı hı.
Olmayacak parayı paylaşacağız. Gideceğiz borç alacağız. Borçla sonra faiz ödeyeceksin. Bu sefer 3 ay sonra bu enflasyon bunu alıp verdiğin parayı götürecek. 3 ay sonra bunu 2 katı kadar daha fazla cebinden para gitmeye başlayacak. O kadar enteresan ki bazen borç almaya ya maaşıma zam yapın demeye de korkuyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bazen o hale geliyorsun. Çünkü enflasyon daha da patlatacak. Niye? Çünkü karşılığı yok paranın.
Evet.
Sıkıntı burada. Kazanamıyor çünkü o parayı. Maalesef.
Evet. Bakalım. Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize.
Rica ederim.
Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.